Şu an önünde duran konakta Mihrali Bey kısa bir ömür sürmüştür. Onun yaşamı hep bu mübarek Anadolu toprakları uğruna savaşla geçmiştir. Önce doksan üç Harbi'nde Kars'ta, Erzurum'da bir cepheden diğer cepheye koşturmuş, sonra da Yemen'e iç isyanları bastırmaya gitmiştir. Mihrali'nin bir özelliği de çok iyi hayatta kalma uzmanı oluşudur. Nice zor anlarda yaşamını sürdürmeyi başarmıştır. Onun maceralarını anlatmaya kalksam günlerimi alır. Ama sizinle bir tanesini paylaşacağım. Bir gün fena bir oyuna getirilerek yüz elli kadar Kazak süvarisi tarafından sıkıştırılarak Ruslara esir düşer ve Kars hapishanesine konur. Anası, benim oğlum Urus'un elinde bir gün durmaz, yoksa ona analık sütümü helal etmem diye arkasından ağıt bile yakar. Mihrali ayakları pranga ile zincirlere bağlıyken ayak topuğunu keserek prangaları çıkarır ve dışarıdaki atına hapishane penceresinin demir parmaklıklarını çektirerek kırdırır ve kaçar. Sonra da ayaklarını dağda kendi bildiği ilaç kürlerini uygulayarak iyileştirir ve yeniden düşman üzerine atılarak Çıldırlı Aşık Şenliğin can sağ iken yurt vermeziyik düşmana sözlerine ilham olur. Bizim tarihimiz hala bakire öylece durur. Bizim coğrafyamızda yaşamamızın tek bir çaresi sırrı vardır. O da milli kültürümüzü ve tarihimizi muhakemeli bilmektir. Okullarımızda en doğru haliyle ve en iyi yetişmiş tarih öğretmenlerimizle çocuklarımıza tarihimiz, geçmişimiz anlatılmalıdır.
Burası misafir odamız.
Misafir odası.
Misafir odası burası.
Aha.
Tavan orijinalinde boyamaymış ama daha sonraki dönemlerde sular gitmesinden dolayı renklerde kayıplar
Zaten oralarda mavilikler var. Altta. Sarı, kırmızı, mavi gözüküyor. Değil mi?
Şurası bizde cağlık denir.
Cağlık.
Cağlık.
Şuralar kandilli ki.
Buralar gaz lambası.
İdarelik. Bak burası burada bir şey yanmadığı için daha renkli duruyor.
Daha çok korunaklı burası.
Daha güzel. El oyması bunlar hep.
El oynaması bin sekiz yüz seksen dörtte yapılma.
Aha.
O zamandan bu zamana kadar üzerinde hiçbir tadilat işlem yapılmadı buranın.
yüz otuz senelik.
yüz otuz senelik.
İklime, coğrafyaya ve güneşin yıllık açılarına uygun planlanmış, adeta kartal yuvası gibi her iki Karapapak köyünü kontrol etmesi için kurulmuş bir konak. Doğayla mücadele etmeyen, onunla uyum sağlayan malzemeler.
Kerpiç sıvalar ve kök boyalar kullanılmış. Daha doğru bir deyişle doğanın kan dolaşımı evin içinden geçmiş. Doğrudan yaşama biçiminden doğmuş bir kültürle yapılmış bu ev. Oo, güven.
Burası aşkhane.
Aşkhana, aşhane.
Hane. Yani İngilizce G ile bu mutfak demek.
Karapapaklarda G olarak kullanılıyor ya H. Aşkhana. Hane, aşhane. Yemeğin yapıldığı ocaklık.
Yemeği yapıyor. Burada tandır var burada bir tane.
Tandır burada. Şu tavan çok enteresan. Ben bu sistemi Selçukluların döneminden Anadolu'ya gelip yayıldığını duymuştum.
Bu kırlangıç tavan dedikleri tavan bu.
Kırlangıç. Belki o zaman da Anadolu'da da vardı, bilmiyorum.
Havalandırmak için.
Sadece okuduğum kaynakta öyleydi. Baca görevi görüyor.
Baca.
Ağaçlar ne kadar yüksekse dizilen bak bir, iki, üç, dört, beş, beş kat.
Derinlik o kadar fazla. Bir de ağaçlar derin değildir yani bu.
Tabii. Her birisi otuz santim olsa iki yüz aşağı yukarı iki metrelik bir mesafe olması lazım ki baca gibi yukarıya buradaki şeyi çeksin, dumanı, havayı.
Yemeğin kokusu.
Yemeğin kokusunu havalandırsın. Müthiş. Işık da bak her yerden. Çok güzel ışık alabiliyor. Şu tandırı merak ediyorum. Güven yüz otuz yıllık yer burası değil mi şu an? Şu kemer eski.
Şurayı yüz otuz yıl.
Tavan da öyle.
Evet.
Vay. Burada ekmekler hamur şeye yapıştırılıyor güzel.
Bura bizim tandırımız bu. Repete dediğimiz.
Repeteye vuruluyor. Altta tezek yanıyor değil mi?
Tezek yanıp geçtikten sonra yapılıyor tezek.
Yanıp geçiyor, ısınıyor önce.
Yani ısındıktan sonra.
Kenarı kerpiç bildiğim.
Kenarı toprak.
Toprak. Ona güzelce vuruyorsun. Taze taze çıkarıyorsun onu güzel sıcak sıcak. Arasına ne sürersin? Tereyağı mı sürüyorsun? Bal mı koyuyorsun?
Evet, peynir, tereyağı.
Peynir mi? Burada ne yemekler pişti acaba?
Çok. Şu ardıç. O zamandan kalma sene o zamandan kalmıştır.
Üstteki ardıç.
Bu sene daha çürümemiş.
Hey yavrum be. Ardıç çok geç büyüyen de bir ağaç ya zaten. Çok tok.
Geç.
Hala kokuyor. İs kokuyor.
Ve hissi kokusu var. Oruçluktan dolayı.
Ha, alttan geliyor orada.
Bu evi yapan insan, bütün öteki yaratıkları, evrendeki her şeyi kendisi için yaratılmış bir çevre olarak görmüyor. Kendini öteki varlıklardan biri, hem de onlarla dengede olması gereken, onlarla birlikte var olan biri olarak görüyor. Evin kapısı atla bir araba için açılırken bir kanadı insan için, farklı bir kanadı da bir kedi için açılıyor. Bu yaşama kültüründe dünya malı geçicidir. Temel olan yurttur, insan ilişkileridir. Bu ev bana mert bir savaşçının iç dünyasını anlatıyor.